15 kişiyi kaybettik ama suya da ihtiyaç vardı. İyi de oldu bir bakıma. Yani hani bunun bedeli 15 kişi ise o kadar da önemli değil çıkan bir laf. Acayip bir laf, anlaması zor bir laf. Bunlar niye söyleniyor hocam? Bir bakan çıkıp da bir televizyonda bunu nasıl söyler? İnsanlar bu kadar acı yaşarken, bu kadar üzgünken.
Gerçekten ilk de duyduğumda ben de anlayamadım uzun süre. Acaba yanlış bir şey mi ifade ediyor diye. Çoğu insan da aynısını düşündü. Yani önce durum şu, bu tipik bir empati kaybı. Yani insanların olayları yaşarken aynı gözle bakma, acıyı hissetme ve tamamen insani bakma durumuyla ilgili bir şey. Yani insanların önce insan yaşamının, hayatta kalmanın değerinin herhangi bir şeyle karşılaştırılmayacağını bilmesi gerekiyor. Eğer böyle bir anlayışta değilseniz, yani önce insan her şeyinden bağımsız, görüşünden, tutumundan, farklılıklarından bağımsız olarak düşünmediğinizde bu tür sorunlar, bu tür şeyler kaçabiliyor galiba. Bu tipik bir empati yoksunluğu bana göre. Onu kastetmemiştir diye düşünmek istiyorum ben. Çünkü hakikaten bu anlaşılır bir durum değil. Aynı zamanda doğru da değil. Biliyorsunuz iklim kriziyle ortaya çıkan bu aşırı yağışlar aslında toprağa zarar veriyor biliyorsunuz. Toprağı doyurmuyor da. Yani teknik bakımdan da doğru olmayan bir şey aslında. Bu konuda da bilim insanları çok eleştirdiler. Yani böyle hızlı yağmurların toprağı doyurmadığı gibi heyelanlara, bir sürü toprak kayıplarına yol açtığı da biliniyor. Ama onun ötesinde insan canının herhangi bir şekilde karşılaştırılabilir olması, bunun otomatik bir şekilde akla gelmesi, ifade edilmesi aslında acılarla yönetimin bana göre ki aşırı güçte yaşanan bir durumdur. Bu siyaset psikolojisinde çok tartışılan bir konudur. Gücü elinde çok uzun süre bulundurduğunda bunu siyaset dışında, alanım sosyal psikoloji olduğu için söylüyorum, yapılan deneysel liderlik araştırmalarında hep şu bulunmuştur. Uzun süre bir kişiye çok fazla güç verirsiniz ve kişi de genel olarak da bizim insani ilişkiler için önemli olan empati gibi, yakınlık gibi duygular çok yakın değilse güç zamanla iki şeyi ortadan kaldırıyor. Bir tanesi başkasının perspektif almasını zorlaştırıyor. Bu deneysel sosyal psikoloji araştırmalarını söylüyorum. Başkasının perspektif alamıyorlar. İkincisi de acıma duygusunu kaybediyor insanlar. Bu konuda çok yaygın bir araştırma bulgusu var. Hemen benim aklıma bunlar geliyor. Doğrudan böyle yaptığını söylemek istemem ama hakikaten bunu çağrıştırıyor. Çünkü en azından bakanın ben bunu kastetmedim, yanlış anlaşıldı demesi gerekiyor. Çünkü bırakın 15 kişiyi, bir kişi bile için bile karşılaştığı bir durum değildir bu. Yani böyle bir analoji, benzerlik kurulamaz. Ya zaten doğru değil de, yani doğru olsa bile kurulamayacak bir olay. Bir empati yoksunluğu, bir işaret aslında bu İnan Bey. Bu neyin işareti? Hakikaten toplumdaki duygusal Politik kutuplaşmanın ulaştığı yer. O kadar kendi filtremizden, kendi gözümüzden, kendi baktığımız yerden görmeye alıştık ki bu başkasının gözünden görmeyi, durumu anlamayı, ya ne oluyor hakikaten burada, yani ne oldu, bu insan ne çekmiş olabilir diye düşünmüyor hale geldik diye düşünüyorum. Biraz öyle.
Evet, biraz Cumhurbaşkanı'nın kader planı ifadesine de benzetiyorum hocam ben bunu. Yani biraz oraya çıkıyor iş. Yani Allah bize rahmete ihtiyacımız vardı. Allah bize rahmet verdi, rahmeti gönderdi. Ama bunun karşılığında da işte 15 can aldı. 18 can aldı. Bakan söylediğinde 15'ti. Şimdi 18'e yükseldi. Bu da yani kader planı oraya tekabül ediyor gibi görünüyor. Bir de
Ya Mehmet Görmez, eski Diyanet İşleri Başkanı, bu konuda çok açıklama yaptı.
evet.
Yani dine bakış yapacaksanız doğrusu o. Bence tevekkülün yararı var tabii ki, doğaldır. Yani inançlarımız var toplumun. Bu gayet normal ama bunu gerçekten, yani hep ben şunu anlatıyorum. Yani çok uzun bir konu ama 2010 yılında Haiti'de olan deprem 300 bin kişi öldürdü biliyorsunuz. Aynı şiddette Şili'de olan hiç kimse öldürmedi. Yani önlem alınmayan bir şeyden olan bir şey, bu doğal bir afet değil.
Evet.
Önlemini aldığınız halde olursa olabilir.
Evet.
Yani o uzun bir konu ama ilişkili birbiriyle tabii ki.
Evet. Hocam bir de bu imza meselesini çok konuştuk. Onunla ilgili görüşünüzü de merak ederim.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı'nın o kadar insanın önünde, kameraların önünde 40 yaşına gelmiş, bakanlık koltuğu verilmiş. Ondan sonra 2011 yılından beri milletvekilliği yapan, AK Parti'de grup başkan vekilliği gibi çok önemli bir görev üstlenmiş birinin imzasını beğenmediğini söylemesi, bunu değiştirmesini talep etmesi. Yani Cumhurbaşkanı'nın haleti ruhiyesine ilişkin bize ne söylüyor hocam? Çok garip bir şey değil mi bu sizce de?
Karşılıklı şimdi liderlerle takipçiler arasındaki ilişki bizim alanımız, sosyal <laughs> psikolojinin alanı. Eğer ilişki aşırı dikeyse, aşırı itaate dayanıyorsa, liderlik sorgulanmaz bir makam olarak yukarıda görülüyor ve insan kendi onurunu onun altında görüyorsa bunlar sineye çıkıyor galiba. Yani normal demokraside, normal insan ilişkilerinin olduğu yerde insanın önce, makamdan önce bir saygınlığı, onuru, izzeti nefsi var diye düşündüğümüz yerde bunlar kabul edilemez bence. Ama karşılıklı. Buna karşı böyle benim imzam böyle denilmesi lazım. Hakikaten benim de imzam çok kötü. <laughs> Bana böyle işte değiştirmem bundan sonra. Yani insan bir de imza gibi böyle işte insanın kendi seçtiği kılık kıyafet gibi özel kimlik unsurlarıdır bunlar.
Evet.
Ona özel bir haldir. Yani bu alana çok girmek çocuklar için de önemli. Biz psikologlar olarak anne babalarla konuşurken aman ergenlerin mahremiyetine saygılı olun, odasına izinsiz girmeyin deriz. <laughs> Yani o bile yasaktır. Yani bu tür konular girmek ama burada galiba yani biraz yorum yapayım. Biraz politik amaç da var gibi. Yani liderin Büyüklüğü, babalığı, otoritesini vurgulamak ve topluma gücünü göstermek için araçlar. Daha önce Bilecik'teydi galiba bir valiye sorduğu soru Sayın Cumhurbaşkanı anlaşılmayınca bakandan izahat istemişti. Çok aşağıladı bence insanların ona dokunan bir durumdu. Bunlar çok ama bir model de oluyor inan ben buna üzülüyorum. Benzer olayı işte okul müdürü öğretmene yapabiliyor, vali diğerine yapabiliyor. Bence sorun burada. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunun modellenebileceğini düşünmesi gerekiyor. Yani bunu kastetmedi, bir politik mesaj için veriyorsa rol modeli olduğu insanlara, çünkü ona özdeşim kuran geniş bir kitle var. Onlara yaptığı modelle aslında kendisine bir iyilik yapmıyor. Ben bunu açık sözlükle söylemek isterim. Çünkü gerçekten insan onuru yüksekse, kendine saygı duyuyorsa daha iyi hizmet eder. Yani gönlü kırılmış, kalbi kırılmış, korkudan duran bir insan özel karar veremez. Ve biz bu karar verememenin organizasyon eksikliğinin neye mal olduğunu depremin ilk günlerinde çok rahat öğrendik. Yani insanları güçlendirin, güvenin, saygı duyun, özel karar, bunu çok konuşuyoruz. İş motivasyonu verilen karar daha doğru karardır. Diğer türlü çaresiz bırakırsınız insanları.
Evet. Hocam şimdi depreme geçmek istiyorum müsaadenizle. Şöyle şeyler oluyor hocam. Mesela işte sosyal medyada dolaşırken bir şeye denk geliyorsunuz. Alakasız, depremle alakasız bir takım videolar denk gelmiş. Instagram'dasınız diyelim. Alakasız bir takım videoları izlerken önünüze bir anda depremle alakalı bir şey çıkıyor. Birisi feveran ediyor ya da birisi yakınını kaybetmiş, onu anlatıyor falan. Bir anda böyle gözlerinizden işte sicim gibi yaşlar akmaya başlıyor falan. Bir anda yıkılıyorsunuz, psikolojiniz değişiveriyor. Bu bizim toplumsal olarak şu anda bir travma yaşadığımızı mı gösteriyor hocam? Yoksa işte insan her şeye alışıyor, biz de bunu yaşayacağız, acıyı bir süre hissedeceğiz ama sonra işte hayat devam ediyor biçiminde mi değerlendirmek gerekir?
Şimdi İnan Bey, bu şok çok uzun sürdü. Şimdi deprem de normaldir. Yani deprem başlangıcında büyük şok yaşanır. Fiziksel olarak hayatta kalma duygusuyla panik olur. Kaygı, korku, işte güven hissi dibe vurur. Ama ondan sonra hemen insanlar ilk yardım aldıktan sonra kontrolü kazanır. Kazandığı kontrolden sonra bu çok normal bir şeydir. Öfke duyar insanlar. Büyük öfke duyar. Bu gayet normaldir ve herkesi sisteme duyar bu öfkeyi, devlete duyabilir, yöneticilere duyar. Bunun afet yönetiminin ABC'sidir bu. Baş etmenin yoludur. Daha sonra yas aşaması ve toparlanma aşamasına geçer. Şimdi Türkiye'de bu süreç çok uzadı. Şimdi başlangıçta biraz önce sizin girişte gösterdiğiniz görüntüyü düşünün. Şimdi bir insanın yakınını kaybetmesi, enkazın altında kalması büyük bir şok.
Onu bir iki gün beklemek çok daha büyük bir şok. Ondan sonra onun işte mezara götürememek daha bir şok. Ondan sonra çadırınızı su basması ikinci bir şok. Ondan sonra geleceği göremememiz başka bir şok. Şok kelimesini kullanıyorum çünkü bu stres o kadar birikimli oldu ki normalde bizim işte 99 depremini yaşadık. Orada da bayağı bir işler yaptığımız için yakından biliyorum. Hakikaten bir ay içerisinde bizim bu ilk başta akut dönem dediğimiz yüksek travmanın bahsettiğimiz dönem geçmesi 5-6 haftada. Ondan sonra da yas evresine geçmemiz ki bizim de psikolojik destek vermemiz gerekiyordu. O kadar uzadı ki bu şok evresi. Hala insanlar bu duyguları sindirip oturup kaybettiklerini ya duruma bakıp yasını yaşayıp bundan sonra yapacaklarını geçemediler. Üst üste gelmeye başladı bu olay. Yani bu o nedenle hakikaten ilginç bir durum olacak. Şunu anlamak gerekiyor. Hakikaten çok büyük çapta. Hakikaten çok büyük çapta. Dolayısıyla yani bu karşılaştırmak doğru değil. Yani bir Erzincan işte geçen olan bir Van depremi değil, İzmir depremi değil.
Tabii tabii hocam, doğru.
Çok büyük.
Tabii.
Onu biliyoruz ama bu büyüklükte şu çok net. Bunu kabullenmekten başta olayın boyutunu anlama ve ihtiyaçları tam tespit etme konusunda çok geç kaldık biz sistem olarak.
Hı.
Ama şu var, bizim bir de gücümüzü gösterdi. Gerçekten toplumun ortak vicdanı ve hissi, inanın herkesten önce, belki de Kandilli'den önce onu hissetti, oraya aktı tırlarla. Yer bulunmadı biliyorsunuz. Bu da bizim iyileşeceğimiz ilişkin en büyük gücümüz, inancımız. Yani gönüllülerin hareketi, bu bizim sizin söylediğiniz bu empatiyi kaybetmemiş olmamız. Oraya insan, özellikle sivil toplumun yığılmış olması büyük bir olay. Toplum, devletin, AFAD'ın birlikte bunu çok iyi kullanması gerekiyordu. Bu kapsayıcı yönetim, yani sivil toplumu ve aslında böyle durumlar sosyal psikolojide biz acı üzerinden kurulan dayanışma temelli bir ortak kimlik diyoruz. Bu kimlik olsaydı bu kimlik bütün ayrılıkları, farklı ortadan kaldıracaktı. Bir de şöyle bir atmosfer oldu. Bunu sizler yakından gözlediğiniz basın mensupları. Yani Türkiye'nin bir kere en son ikliminde, gecenin yarısında, Türkiye'nin bir de en bölünmüş olduğu zamanda, kutuplaşma zamanda oldu.
Evet.
Yani olabilecek sosyolojik, psikolojik, siyasi iklim bakımından, zaman bakımından en kötü şeyler bir araya geldi ve iki deprem birden oldu. Yani hakikaten büyük. Bunu anlıyoruz. Yani bu büyüklük nedeniyle aksaklıkların olması kabul ediyor ama yine de 40 gün geçmesine rağmen hala ihtiyaç tespiti konusundaki sorunlar konuşulması lazım. Yani bu açık yüreklilikle konuşmadığımızda sorun oluyor. Ve burada aşmak için nasıl toplum oraya akmışsa yönetenlerin de ilk yapacağı şey her şeyi unutup bir üstten hepimiz beraberiz, biz duygusuyla kapsayıcı olması gerekiyor. Burada bir güven sorunu var hala diye görüyorum. Ve o yüzden biz hala bizim işte Tipik olarak anlattığımız yastan sonra işte bir hayatta kalma, survivor modu, bir öfke modu, yatışma, yasla beraber artık toparlanma şeyine geçemedik maalesef.
Hı.
Söylediğim son şunu söyleyeyim. Şimdi bütün Türkiye'ye şok etti doğal olarak dalga dalga ama biz buna maruz kalma etkisi diyoruz. En büyük etki en yakın olanlarda. Fakat İstanbul olayı ortaya çıktığı için işte yeni araştırmalar var. Yakında yayınlanacak, Türkiye çapında yaptık. Ben de içinde yer aldım.
Hı.
Zaten çok görünen iki tane duygu çok yaygın hala. Bir tanesi deprem düşüncesini akıldan çıkarılma duygusu. Bu tipik olaydır. Depremde su çok çıkan. Bu çok yaygın. Özellikle kadınlarda %70'lere yakın bu. Tüm Türkiye çapındaki bir veriden ilk defa size söylüyorum. Yakında bunları yayınlayacak. Erkeklerde %40'lar civarında. İkincisi de biz buna aşırı duyarlı olma, irite olma ya da reaksiyon gösterme, tetikte durma hali diyelim daha kolay. Bu durum çok yüksek görünüyor. Yani tetikte hala. O yüzden her bir ses, her bir korku, her şey olacakmış gibi hissetme hali var. Bu depremden sonra bizim kullandığımız psikolojik ölçüm araçlarında en çok ölçülen iki tane noktadır. Bunun düzeyine bakarız. Bunlar azalmışsa eğer yatışıyor demektir. Benim söylediğim veri 10 gün öncenin verisi ama çok yüksekti değerler hala. Hala yüksek olduğunu düşünüyorum. Bunların düşmesi gerekiyor. Bunun için de kontrol etmemiz gerekiyor. Yani insanlara yarını öngörebileceği, belirsizliğin azaldığı bir kontrol duygusu gerekiyor. Ama maalesef şok üstüne şok yaşıyoruz. Sel de bunun üzerine geldi.
Hocam şimdi şöyle şeyler gözlemliyorum ben. Mesela hemen deprem bölgesine koşup orada işte depremzedeler için onlara yardım eli uzatan, cansiperhane bütün emeğini ortaya koyan insanlar var. Onlar bir grup. Bir de işte evde oturup sabahtan akşama bu haberleri, depreme ilişkin haberleri takip eden insanlar var. Ondan sonra bunlara hiç bakmayanlar var. Bunlara hiç bakmayanlar var.
Açılma, o da normal bir tepki.
Bir de hocam gitmediği için, mesela oraya gitmediği için, ondan sonra yeterince acı hissetmediği için, belki ağlayamadığı için, ağlamak isteyip de ağlayamadığı için kendini suçlu hissedenler var. Neden böyle farklı duygular ortaya çıkıyor? Ve bu insanlar birbirlerinden neden farklılar? Mesela kendini suçlu hissedenlere ne söylemek istersiniz?
Suçluluk duygusu en yaygın duygudur bu. İnsan olmaktan geliyor. Önce şunu söyleyelim. Hakikaten biraz acı çekmemiz gerekiyordu. Yani böyle felaket olacak da biz hiçbir şey hissetmeyeceğiz, üzülmeyecek diye bir şey olamaz. Dolayısıyla ben bir an önce üzüntü ortadan kalksın, normale dönelim şeyini çok doğru da bulmuyorum. Yani büyük acı varken onu paylaşıp Bu acıyı biraz biz de yaşayıp bu yardımı canlı tutmamız gerekiyor. Aslında bu yardımı canlı tutmaya yardım da ediyor bu. Fakat söylediklerinizden bir tanesi biraz zarar vermeye başladı. O da şu, televizyonlarda, sosyal medyada hiçbir şey yapmadan bunları izleyip sadece üzülmek.
Evet.
Biz buna duygu odaklı başa çıkma diyoruz ya, bu uzarsa zararlı. Başlangıçta biraz duygu paylaşımı bu. Çünkü insanlar
Hocam duygu odaklı başa çıkma demek ne demek? Yani onu yaptığı zaman ne yapmış oluyor?
duygu odaklı başa herhangi bir şey yapmadan, yani problem odaklı başa çıkmayı anlatınca daha kolay galiba. Yani problem odaklı bir olay var, işte yardıma gidiyorsunuz, yardım kuruluşunda çalışıyorsunuz, evinizin hasar tespitini yaptırıyorsunuz, günlük planınızı kuruyorsunuz. Olaya problem çözmek için üzülseniz de aktif katılıyorsunuz. Bu problem.
Harekete geçiyorsunuz.
Harekete geçiyorsunuz. Çok doğru bir ifade. Duygu odaklı hiçbir şey yapmak, sadece üzülmek, ağlamak, sadece dertleşmek. Bu uzadığında depresyon duygularına benzer bir şekilde insan içe dönmesini, kendisinden vazgeçmesini, günlük hayattaki yaptığı işlerden uzaklaşmasına yol açtığı için gereksiz bir üzüntü haline dönüşebiliyor. Başta
Hocam bir araya gireyim, pardon bölüyorum hocam. Mesela diyelim ailemizde böyle birisi varsa, arkadaşlarımız arasında, iş yerinde falan sürekli bakıp işte telefona ağlayan, ondan sonra o işte gördüğü hikayeleri, deprem bölgesindeki hikayeleri başkalarına anlatan falan.
Rica ederim.
Ona ne söylemeliyiz hocam?
Bunu yapmayın deyin bir kere baştan, çünkü bu çok sağlıklı değil, başkasına da rahatsız ediyor.
Doğrudan. Nasıl ikna edebiliriz ya da öyle söyleyeyim o zaman.
Duygusal odaklı. Ben şunu dedim bu söylediğimde, şimdi en yararlı nedir biliyorsunuz? Çok üzüldüler. En çok kolay atlatanlar bunlar kimler oldu biliyor musunuz? Bu yardım derneklerinin, belediyelerin hepsi yaptığı bu kuruluşların açtığı bu yardım paketleme işlerine koşanlar yaptı. İşte problem odaklı bu. Ağlamak yerine bırak onu bir yerde paket yap. Bir başka bir iş yap, bir kuruluşa git. Çok iş var. Mesela çok da iş yapanlar da var burada. Yani pasif kalma ya da bunu yaygınlaştırma, bir de gereksiz yere orada saplanıp kalıyor insanlar. Yani ondan çıkamıyor. Ama bazen şu var, eğer o bölgeden gelmişse, şimdi İnan Bey 400 bin çocuk okul kaydıyla başka okullara gitti. Yaklaşık tam sayısını bilmiyoruz ama 3 milyona yakın aile göç etti. Toplumda karıştı. Sürekli, sürekli insanlar Türkiye'nin farklı yerlerinde depremi daha derinde yaşayan insanlar karşılaşıyorlar. Bu insanların bunu anlatma, anlamlandırma ihtiyacı var. Bu ayrı bir şey. Yani bunları dinlemek lazım aktif olarak, onları suçlu hissettirmeden, yanlış yardım yapmadan. Yanlış yardım nedir? Ne oldu canım, güçlü ol falan gibi anlamsız şeyler söylemeden yanında durmak. Bu psikolojik yardım diyoruz zaten. Bu yakınlık desteğini göstermek. Ama en büyük destek, ben şunu diyorum. Birisi gelmişse oradan, işte Ankara'da, İzmir'de ev arıyorsa, ondan sonra evinin DASK'ını yaptırmak, elektrik bağlatmasına yardım etmek, hiçbir şey yapamıyorsanız, onun bir evrağını götürmek bir yere, En büyük destek ona. Onu dinleyin, bu tür yardımlar yapın. Bu çok önemli.
Hı.
Yani toplumun kurduğu gönül bağını bu hem buna çok üzülen insanlara çok iyi gelen bir şey, iyileştiren bir şey, hem de o insana gerçek bir yardım baktığınızda. Öyle düşünmek lazım.
Evet.
Dolayısıyla bu sürekli görüntü paylaşımı alma ya da bazen bunu siz yapmıyorsunuz ama bazı kanallarda görüyorum böyle üzerine ağlatıcı müzikler koyup çocukları gösterip bu çok yanlış. O yüzden depremden bir hafta sonra Türk Psikologlar Derneği İstanbul Şubesi sağ olsun onlarla konuştuk. Orada hocamız basın mensubu nasıl davranmalıdır diye bir metin hazırladı. Ben bunu dağıttım tanıdığım bütün yerlere.
Hı.
Bunu yaptım çünkü orada çok yapıldı bu. Herkes iyi niyetle yapıyor bazen bu yanlışı. Anlatıyor muyum? Bu çok yanlış. Bu insan onuruna saygı duyacaksak bu hayatta kalan insanların mücadelesine, büyüklüğüne saygı duymamız gerekir.
Doğru.
Onları güçsüz hissettiren, çaresiz hissettiren bir duygu durumuna girmemek lazım. Bir de şunu gördüm ben. Geçen bir öğretmen anlatıyor. İşte deprem bölgesinden gelmiş, görüp görüp ağladım diyor. Ya öğretmen sana görüp ağlamak değil ki. Ona ne yapacak, eksiği ne? Onu tamamlayalım. Geri kalmışsa ek ders verelim ona. Yapılacak budur. Yani çok sevdiğini, çok üzüldüğünü biliyoruz ama burada kendine bakıp insanın, özellikle deprem orada yaşamayanlar bilmesi lazım. Hakikaten İnan Bey bakın, bizim en doğru sözümüz nedir biliyor musunuz? Ateş düştüğü yere yakar. Yani dışarıdan bakan kimse oradakini tam bilemez. Yani sizin o gösterdiğiniz ağlayan babasını iki gün sesini duyanı biz hala anlayamayız.
Doğru.
Psikologlar da anlayamaz.
Doğru.
O yüzden kendi duygumuza değil, onun duygusuna odaklanacağız ve ona yardım edeceğiz.
Peki. Hocam şimdi son sorum bu. Bir de deprem korkusu var. Yani İstanbul'da özellikle işte ne zaman olacağını bilmediğimiz ama olacağını bildiğimiz bir depremi bekliyoruz.
Evet.
Şimdi 6 Şubat depremlerinden sonra işte bu korku depreşti tekrar. Unutma süremiz uzadı. Unutacağız bir gün. İstanbul depremini de yani gelecek olan depremi de unutacağız. Normal hayatımıza geri döneceğiz. Ama şu anda korku kol geziyor. İşte boynunda düdükle yatanlar olduğunu biliyoruz. İşte gece mesela şortla yatağa girmeyi düşünen ama ya deprem olursa böyle dışarı fırlarsam üşürüm deyip de kalkıp bir tane uzun eşofman pijama giyen bilmem ne. Deprem çantasını gece işte yatağın dibine koyan, çocuğu yanında yatıran, odasında değil de yanında yatıran, hemen alır fırlarım diye düşünen vesaire. Buna ilişkin tavsiyeleriniz var mı hocam bize?
Şimdi şöyle, çaresiz korku çok tehlikeli. İnsanı paralize eder. Korku işlevseldir aslında. Yani korku bizim için hayati için korku olmasaydı tehlike kaynaklarını, sinyallerini göremezdik. O yüzden korkunun bir işi var ama korkuyu önleyecek çareyle beraber gelmesi lazım. Eğer çare yok, korku varsa zamanla insanlar ya bunu bastırıp kaçmaya çalışırlar ya da bu korku nedeniyle psikolojik rahatsızlık çekebilirler. Bunu söyleyelim. Bu çok uzadı.
Burada birkaç nokta var. Bir iki tanesini söyleyeyim size. Bir tanesi bu deprem konusunda uzmanlar, yer bilimciler, sismologlar bu konuyu konuşurken psikolojik arka plana bakmıyorlar. Yani çok rahat ağzından 7'ler, 8'ler, 9'lar çıkıyor. Birisi yarın diyor, birisi 2 sene sonra, birisi 45'e kadar olmaz diyor. Bir kere bu
Ya bir tanesi 10 sene olmaz garanti dedi.
Evet. Yani bu o kadar hem bilim etiğine aykırı bu, hem de psikolojik bakımdan doğru değil.
Yani o da
Niye bilim etiğine aykırı? Sizin bilimsel tartışmanızı o bilimde olmayanlar bilmek zorunda değil. Halk içinde mi? Onların kendi arasında anlaşıp doğru şey vermesi lazım. Dirençli toplum kuracaksak dirençli insan da kurmamız gerekiyor. Buradaki temel konu şu. Bu hakikaten aslında bizim için de bir fırsat oldu İstanbul bakımından. Bakın şöyle, depremden hemen 4 gün sonra mı ya da bir hafta sonra İstanbul Valiliği 114 tane okulu kapattı, yenilemeye başladı biliyorsunuz.
evet.
6 Şubat olmasaydı olur muydu? Tanınmış hisseler olmazdı. İstanbul Belediyesi çok güzel bir şeye başladı, projeye başladı. Bence bu küçük adımların plana koyup biz bunu biliyoruz ama adım adım aylık, yıllık, kaç yılda olacaksa risk bölgelere nasıl taşınacağını, ne yapılacağını anlatması lazım. Ve insanlara korku vermek yerine bunun nasıl çözüleceğine ilişkin, yani kaç ev hasar tespiti yapıldı örneğin, ne var? Ve kesinlikle yüksek hasarlı bölgelerde zaten insani değil. En zaman çıkacağını açıklanması lazım bu. Onun dışında yapmazsanız insanlar kısa süreli hayatta kalmak için bunları yapıyorlar. İşte bavul hazırlıyorlar, başka işler yapıyorlar. Bunlar aslında bir bakıma sağlıklı, şöyle hani hazırlık yapıyoruz ama uzadığı durumda dediğim gibi çaresiz korku her zaman insanları çaresizlik hissine götürür. Bu nedenle oraya önce yönetimin tek bir belirleyici plan sunması lazım. Kaygıyı en çok artıran İnan Bey belirsizliktir. Bu belirsizlikten korkuyorlar. Dolayısıyla hem bilim insanları ortak bir açıklamayla bunu yapmaları lazım, belirleştirmek, hem de bundan sonra koruyucu planların, önlemlerin ne olacağına ilişkin adım adım açıklama yapılması lazım. Bunu azalacaktır. Ben şunu söyleyeyim size, basın ne zaman oradan ilgisini çeker, her şeyi unutmaya başlarız biz. Bir görevimiz de bunu yapmamak.
Evet.
Yani işte basın ahlakı içindedir de bu. Yani toplum bu sorunla tekrar yapıcı ilgiyi göstermesi için orada kalmamız, bu acıyı kısmen hissetmemiz ve çözmemiz lazım. Ve insanların göçlerde telef olacak ikinci, üçüncü travmaya girmesini